Allah Celle ve Celalühü lafzı. Annem hastanede yoğun bakımda ve bugün Berat Kandili. Berat kandiliniz mübarek olsun. Annemin iyileşmesi için Allah'ın en büyük ismi olan Allah Esmaül Hüsna'sını altın kaplama görünümü verdim. Allah lafzına bakıldığında huzur verir, manevi ruhsal açıdan rahatlatır. Kuranı Kerim'de ARAF SURESİ. En güzel isimler Allah'ındır. O halde Allah'a o güzel isimlerle dua edin. Allah'ın Berat kandilinde en güzel isimlerinle, Şafi isminle de senden şifa istiyorum. Anneme şifa ver, amin. Allah'ın Berat kandilinde en güzel isimlerinle, Şafi isminle de senden şifa istiyorum. Tüm hastalarımıza şifa ver, iyileştir. Amin. Ey kendisinden her şey istenilen Rabbimiz, bize rahmet et, bizlere kerim ve büyüklüğünle iyilikler, hayırlar, güzellikler, bereketler, rızıklar, şifalar ve sayamadığınız ve unuttuğumuz tüm hayır ve güzellikleri yüce katında zatından isteriz. Bizlere ihsan, ikram edip ver, bizler senin kullarınız. Cömertlerin en cömerti olan ve vermekle hazinesinden hiç eksilmeyen, yeri ve göğü yaratıp düzene sokan, her şeyi kuşatıp rızıklar ihsan eden, koruyup kollayan, bizleri yaratan alemlerin Rabbimize sonsuz hamd ve senalar olsun. Verdiği tüm nimetler için ona şükür ve hamd olsun. Tüm peygamberlerine salat ve selam olsun. Dualarımız ve amellerimiz inşallah yüce katında Rabbimiz kabul buyursun. Amin. Kullarını duyan ve mucib esmasıyla dualara cevap, karşılık veren, kabul eden Rabbimiz dualarımızı keremiyle, azametiyle, yüceliğiyle, cömertliğiyle tüm esmaül hüsnaları ve sevdiklerinin hürmetine kabul eylesin. Amin. Sonsuz rahmet sahibi Rahman ve Rahim olan Allah Sübhan'dır. Tüm yoksun, eksik isim ve sıfatlardan müstağni, beridir, tüm yücelik ve üstünlükler Allah'ındır. Yazar, Kurtuluş.